Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana yolda düştü ve baygınlık geçirdi. Nana'yı Yaman'ın arkadaşı Veli dayı bulacak. Veli dayı Nana'yı kendi evine götürecek. Yaman Veli dayıya Nana'ya olan öfkesini anlatmak için ve vedalaşmak için gelecek. Nana videoyu bir an önce polise vermeyi başarsın artık. İdris'in sonu artık gelmeli. Yaman tüm gerçeği öğrenmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana, Yaman ve Veli dayının konuşmalarını dinleyecek. Nana, Yaman ve Yusuf'un İngiltere'ye gideceğini öğrenecek. Nana ne pahasına olursa olsun minik kuşu Yusuf'u görmek isteyecek. Nana bir balonun üzerine iki küçük kuş resmi yapıştıracak. Yusuf çok zeki bir çocuk. Yusuf balonu görünce Nana'nın geldiğini anlayacak. Yusuf hemen bir plan yapacak. Yusuf bir plan yapıp Nana'nın gizlice arabaya binmesini de sağlayacak. Yusuf Nana'yı herkesten gizli depo odasına getirecek. Yaman Yusuf'tan şüphelenecek. Yaman Yusuf'u ararken Nana'nın geldiğini görecek. Yaman eğer öfkesini kontrol edebilirse Nana Yaman'a gerçekleri anlatmayı başarır. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen.